Arkadaşlar merhaba. Yine bir otel incelemesiyle beraberiz. Bu sefer istikamet Antalya, Alanya, Sunstar Beach Hotel. Şimdi kalkacağım, hazırlanacağım. Uzun bir gece yolculuğu bizi bekliyor. Otelde görüşmek üzere. İstanbul'dan uzun bir yolculuktan sonra otelimize geldik. Otele ilk gittiğimizde ferah lobisi bizi karşıladı. Şöyle genel olarak bir göz attık ve beklediğimizden çok daha güzel bir otel karşımızdaydı. Yaklaşık 2 saat bekledikten sonra saat 2 gibi odamız verildi. Arkadaşımla beraber odamıza çıktık. Otel genel olarak temiz bir otel. Odalar günlük olarak temizleniyor ve yine kullanılan ortak alanlar her zaman temiz ve düzenli. Gerçekten personeli otelin çok iyi çalışıyor. Odamız gayet ferah ve güzeldi. Odaya ilk girdiğimiz zaman ben çekim yapamadım. Bu çekimleri daha sonra yaptım. Onun için oda biraz dağınık gözüküyor. Banyo gayet güzeldi. Günlük olarak temizlendi. Banyo ile ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadık. Gene odada yeterli miktarda dolap ve çekmeceler var. Eşyalarımızı yerleştirdik ve dolap ve çekmeceler bize fazlasıyla yetti. Yataklarımız gayet rahattı. Geceleri rahat bir şekilde uyuduk. Gene odada bir tane su ısıtıcı ve sallama çaylar vardı. Ara ara çaylarımızı yapıp balkonda manzaraya karşı çaylarımızı içtik. Odaya bir tane televizyon konmuş ama biz bu televizyonu hiç açmadık. Genelde deniz ve havuzdaydık. Otelin geneli hakkında bilgi vermek gerekirse Sunstar Beach Hotel 289 odaya sahip. Tesis her şey dahil konseptiyle çalışıyor. Sabah kahvaltısı 7 ile 9 arası, geç kahvaltı 9 ile 10 arası, öğle yemeği 12.30 ile 14 arası, çay saati 16 ile 17 arası, akşam yemeği 19 ile 21 arası. Her şey dahil konsepti de sabah 7 ile akşam 11 saatleri arasında geçerlidir. Gene minibar, taze sıkılmış meyve suları, Türk kahvesi ve yabancı içkiler konsepte dahil değildir. Otelin yemeklerine gelirsek, verdiğiniz parayla doğru orantılı bir şekilde size yemekler sunuluyor. Çok lezzetli, çok iyi yemekler veriliyor diyemeyeceğim. Ancak aç da kalmazsınız. Orta kalitede yemeklerle karnınızı doyurabilirsiniz. Otel havuzuna gelirsek, bu büyüklükteki bir otel için bence yeterliydi. Havuzun kenarına kaydırak da yapılmış çocuklar için. Ancak her otelde olan şezlong ve şemsiye sıkıntısı bu otelde de var. Eğer sabah 7'de kalkıp havlunuzu koymazsanız şezlong ve şemsiye bulmanız neredeyse imkansız.
Otelin bir tane lobide, bir tane de havuzun kenarında olmak üzere iki tane barı mevcut. Bar gece 11'e kadar açık. 11'e kadar içeceklerinizi alıp havuzun kenarında içebilirsiniz. İçecek kalitesine gelince orta kalitede diyebilirim. Otelin yemekhanesi yeterli büyüklüğe sahip. Biz öğle ve akşam yemeklerini rahat bir şekilde yedik. Ve yine öğle ve akşam yemekleri arasında acıkanlar için gözleme yapılmakta. Ayrıca da kek saati bulunmakta. Denize sıfır olan Sunstar Beach ile plaj arasında yol geçmektedir. Tesisin kendine ait özel plajı bulunmakta olup kum ve çakıldan oluşmaktadır. Otelle deniz arasında bir at geçit mevcut. Otelden direkt at geçitten geçerek denize varabilirsiniz. Denizi tipik Alanya denizi, kayalık. Kötü diyemeyeceğim ama güzel de değil. Orta kalitede bir plaj yapılmış. Bu bölümde oteli genel olarak değerlendirmek istiyorum. Ancak bu değerlendirmeyi verdiğim para doğrultusunda yapacağım. Yani bir otele 3 lira verip 5 lira hizmet bekleyemezsiniz. Ben de verdiğim para doğrultusunda bu değerlendirmeyi yapıyorum. Değerlendirmem 5 üzerinden. O da gayet güzeldi. Odaya 5 veriyorum. Personel gayet ilgiliydi. Personele 4 veriyorum. Havuz yeterliydi. Havuza 4 veriyorum. Deniz devamlı dalgalıydı ve kayalıktı. Denize 2 veriyorum. Yemeklerde çeşit azdı ve lezzet yoktu. 2 veriyorum. Animasyon ortaydı. 3 veriyorum. Ve genel olarak da otele 3 veriyorum. Otel genel olarak iyiydi. Ama bir daha gelir miyim kararsızım. Kararsız olmama sebep de animasyon. Animasyoncu arkadaş gerçekten iyi çalışıyor. Ancak ben daha fazla animasyon olduğu, daha kalabalık otelleri seviyorum. Bu nedenle buraya gelip gelmeme konusunda kararsızım. Otelin Google yorumlardaki ortalaması 3.3. En fazla şikayet edilen konu yemekler olmuş. Yemek çeşitlerinin az olduğu ve lezzetin olmadığına dair yorumlar yapılmış. Bunun yanında yine temizliğin kötü olduğuna dair yorumlar gözükmekte. Otelin TripAdvisor'daki ortalaması 2.5. Gene en fazla şikayet edilen konu yemekler olmuş. Bunun yanında denizin devamlı dalgalı olduğu ve kayalık olduğu ile ilgili yorumlar yapılmış. Ve yine temizliğin kötü olduğuna dair yorumları da burada görebiliyoruz. Böylece bir otel incelemesinin daha sonuna geldik. Bir dahaki otel incelemesinde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi tatiller.